5 Şubat 2022 Cumartesi gününden herkese merhaba. Şu anda Çalışma Hayatının Sesi programının 3. bölümünü dinliyorsunuz. Çalışma Hayatının Sesi programını dinleyerek güncel gelişmeleri takip edebilirsiniz. Çalışma Hayatının Sesi programında özet olarak dinlediğiniz gelişmelerin detaylarını e-posta bültenimiz aracılığıyla tüm üyelerimize gönderiyoruz. Bültenimize erişebilmek için SGK 4.0 internet sitesini ziyaret etmeyi ve üye olmayı unutmayın. LinkedIn, Facebook ve Twitter üzerinden de bizleri takip edebileceğinizi hatırlattıktan sonra programımıza başlıyoruz. Hap Gündem 2022 yılı bilirkişilik yenileme başvuruları başladı. Kayıtlarını yenilemek isteyen bilirkişiler yeni dönemde kayıtlı olmak istedikleri uzmanlık alanlarını da seçerek taleplerini yenileme talebi gönderme menüsünden gönderebilirler. İstanbul Ticaret Odası daha önce merkez sicil dosyası içerisinde tescil edilmiş olan ek işyerlerinin mevzuat gereğince ayrı sicil numarası altında şube olarak tescil edilmesi için verilen sürenin 28.02.2022 tarihine kadar uzatıldığını duyurdu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Ocak 2022'de onaylanan sanayi kapasite raporu sayısı Ocak 2021'e göre %27.1 arttığını açıkladı. Öğretmenlik Meslek Kanunu teklifi mecliste kabul edilerek yasalaştı. Öğretmenlik mesleği aday öğretmenlik döneminden sonra öğretmen, uzman öğretmen ve baş öğretmen olmak üzere 3 kariyer basamağından oluşacak. EYT düzenlemesi 8 Eylül 1999 tarihinden önceki sigorta koşullarını yerine getiren prim günü kriterini ve ödemesini sağlayanların yaşa takılmaksızın emekli olması durumunu ifade ediyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, EYT'liler emekliliğimizi planladığımız için bize haksızlık yapıldı diyorlar. Çalışma programı içinde var ama aşama aşama çözüyoruz. Öncelikli sorunlarımız emeklilerimizin durumu, 3600 ek gösterge, sözleşmeli personel dedi. 3600 ek gösterge düzenlemesinin hayata geçirilmesiyle polisler, hemşireler ve öğretmenler yüksek maaş ve ikramiye ile emekli olabilecekler. 3600 ek gösterge konusu memur ve memur emeklisinin 2022-2023 mali ve sosyal haklarını belirleyen 6. dönem toplu sözleşmede gündeme gelmiş ve toplu sözleşmenin maddesi haline getirilmişti. 3600 ek gösterge konusunun 2022'nin ilk yarısında meclis gündemine gelmesi bekleniyor. Hap bilgi. 3600 ek gösterge nedir? Ünvan, sınıf, hizmet ve derecelere göre farklılık gösteren ek gösterge Bir başka adıyla katsayı, devlet memurlarının çalışırkenki maaşlarının, emekli ikramiyelerinin ve emekli maaşlarının hesaplanmasında uygulanan bir hesaplama yöntemi. Emeklilik maaşı ve ikramiyesi bu hesaba göre yapılıyor. Belgelendirme Kuruluşları Dernek Başkanı Cengizhan Kutlu, mesleki yeterlilik belgesi teşvikinin süresi olarak uzatılması gerektiğini belirtti. Kutlu, mesleki yeterlilik belgesinin kanunlaşması ile meslek kazalarının %25 azaldığı değerlendirmesinde bulunmuştur. Hap bilgi, belgelendirme kuruluşlarınca ulusal yeterliliklerde tanımlanan esaslara göre uygulanan ölçme ve değerlendirme faaliyetlerinin sonunda başarılı olabilen bireylere verilen belgeye mesleki yeterlilik belgesi denilmektedir. Kamu işçisinin maaşına %2,5 ek zammı içeren protokol imzalandı. Mesleki eğitim merkezleri iş gücüne katkı sağlıyor. Mesleki eğitim merkezlerinde çıraklık eğitimi uygulamaları kapsamında bulunan 33 alan ve 181 meslek dalında kalfalık belgesi, ustalık belgesi ile meslek lisesi diploması veriliyor. Hap bilgi, Mesleki Eğitim Merkezi öğrencileri haftanın 1 veya 2 günü okulda teorik eğitim, haftanın 3 veya 4 günü de işletmelerde pratik eğitim alırlar. Mesleki Eğitim Merkezi programı 9, 10, 11. sınıf öğrencilerine asgari ücretin %30'undan, 12. sınıf öğrencilerine ise asgari ücretin %50'sinden az olmayacak şekilde ücret öderler. İşkur programları. İşkur, İşbaşı Eğitim Programları başvuruları devam ediyor. İşkur, İşbaşı Eğitim Programı uygulamasının detaylarına ilişkin genel yazı yayımladı. İşkur program kapsamında iş arayan statüsündeki işçilere günlük 163,59 TL, öğrencilere 122,69 TL, işsizlik ödeneği alanlara günlük 81,80 TL, geleceğin mesleklerine yönelik program katılımcılarına ise günlük 179,95 TL cep harçlığı ödemektedir. Katılımcıların genel sağlık sigortası ile iş kazası ve meslek hastalığı sigortası İşkur tarafından karşılanmaktadır. Hap bilgi, İşbaşı eğitim programı nitelikli iş gücü temin etmekte zorlanan işverenlere işe alacakları kişileri iş yerinde belli bir süre gözlemleyerek ve eğitim vererek kişiler hakkında ayrıntılı bilgi sahibi olma ve işe alma konusunda isabetli bir karar verme imkanı sunan bir programdır. KOSGEB destekleri. KOSGEB, mikro ve küçük işletmelere istihdam performansına dayalı faizsiz ve teminatsız geri ödemeli destek sağlamaktadır. Program kapsamında mikro ve küçük işletmelere istihdam başına 100 bin liralık 2 yıl ödemesiz ve sonraki 2 yılda faizsiz bir şekilde geri ödemesi olan destek sağlamaktadır. Hap bilgi, İşletme sahibi kadın veya işe alınan personel kadın ise Destek personel başına 10.000 TL arttırımlı olarak uygulanacaktır. Yani kadın işletmeciye veya işe alınan kadın için firmalarımıza 110 TL destek uygulanacaktır. Açıklama: Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank programa yönelik olarak bugüne kadar firmalarımız 53.000 yeni istihdam için taahhütte bulundu. Biz de bu firmalara 100.000 liralık ödemelerini yapmaya başladık dedi. Çalışan sorunları: İşverenin %8'lik zam oranını kabul etmeyen Migros Esenyurt Deposu işçileri iş bırakma eylemlerinin ikinci günündeler. İşçilerin talepleri şu şekilde: %70 zam yapılsın, işten atılan arkadaşımız işe geri alınsın, kimse işten atılmasın, kimse işiyle, lojmanıyla tehdit edilmesin, mobbingler son bulsun, lojmanın koşulları düzeltilsin. Deri Dokuma ve Tekstil İşçileri Sendikası'nda örgütlü işçiler ücret talebiyle üretimi durdurdu. İşverenle yapılan görüşmeler devam ediyor. Yapılan zammı yetersiz bulan Yemek Sepeti motor kuryeleri iş bırakma eylemine başladılar. İzmir Torbalı'da DNZ Plastik ve Kuzenler Boru işçileri patronun açıkladığı düşük zamma karşı iş bırakma eylemi gerçekleştirdiler. İstihdam. THY kabin memuru olarak istihdam edilmek üzere kadın personel alacağını duyurdu. Başvurular 11.02.2022 saat 15'e kadar yapılabilecektir. Hatay'da Avrupa Birliği tarafından finanse edilen İstihdam Fuarı düzenlendi. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü tarafından Güçlü Geçim Dayanıklı Toplum sloganıyla yürütülen proje kapsamında Hatay'da proje ile mesleki yeterlilik kazanan aralarında Suriyelilerin de bulunduğu 400 kursiyer sertifikalarını aldı. Sendikalardan haberler. İzmit Su AŞ ile TES İş Sendikası arasında devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmeleri tamamlandı. İSAŞ işçisine %65 zam yapıldı. 3 yıl süreyle geçerli olacak toplu iş sözleşmesi gereği ikinci yıl enflasyon artı 1, üçüncü yıl enflasyon artı 1 puanlık zam yapılacak. Ramazan bayramında 1000, Kurban bayramında 1500 TL ikramiye verilecek. Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan özel sektöre asgari ücret eleştirisinde bulundu. Arslan, eğer sendika ve toplu iş sözleşmesi yoksa ne yazık ki asgari ücret düzeyinde bir çalışma hedefleniyor dedi. Köşe yazıları. Cem Kılıç, eşitsizlik insanı öldürür. Ebru Yılmaz Kaya, işsizlik ödeneğinde askerlik detayı. Ekrem Sarısu, 4 Ağustos 2022'de emeklisiniz. Eyüp Sabri Demirci, SGK e-tebligat başvurusunda bulunmayana ceza var mı? Hazal Ateş, kıdem tazminatına koruma. Kısmi zamanlı çalışanın tazminatı bile yasal güvence altında. Hüseyin İrfan Fırat, iş yeri aracıyla kaza yaptım. Osman Talha Yıldız, sigortalı işçi iş yeri açabilir mi? Resul Kurt, SGK Cenaze ödeneği. Resul Kurt, kullanılmayan izin ücretinin ödenmesi. Vedat İlki, 2022 yılında emekli dilekçesi verenler kazançlı çıktı mı? Yıldız Bilge Uzun, işletmeniz KOSGEB desteğine uygun mu? Çalışma Hayatının Sesi programının 3. bölümünü dinlediniz. SGK 4.0 radyo kanalını dinlediğiniz platform üzerinden takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Radyo kanalımızda yer verdiğimiz programlara ilişkin detaylı bilgiler e-posta bültenimiz aracılığıyla tüm üyelerimize gönderilmektedir. SGK 4.0 internet sitesini ziyaret ederek e-posta bültenimize ücretsiz olarak üye olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.